Ayvalık'tan herkese merhabalar. Biz dün gece Ayvalık'a geldik. 4 gündür Denizli'de Kefe Yaylası'nda kalıyorduk. 4 gece kaldık orada. Orada böyle yaylada çok güzel serinlemiştik. Şimdi de rotamızı bir Ayvalık'a çevirelim dedik. Çünkü ben hem burayı gezmek istiyordum, Cunda Adası'nı görmek istiyordum. Hem de dayım burada. Dayımla eşi. Dayım bir yelkenli tekne almıştı kendisine. Onlar marinadalar. Tam zamanlı olarak artık orada yaşıyor teknede. Onları görmek istedik. Evet, gece 4 gibi geldik. Karavana böyle denizin kenarına çektik. Burada karavanlar var yine. Uyuduk. Şimdi uyandık. Cesur'a bir şey yedirdim. Dayım da geliyor. Bizi alıp götürecek. Karavanımız burada kalacak. Biz Ayvalık'ı dolaşacağız bugün. İşte gidebilirsek Cunda Adası'nda bugün dolaşırız. Hani bir gün ayırırız ya da maksimum 2 gün diye düşündük burası için. Çünkü çok sıcak yerlerde Cesur'la kalmamız biraz zor.
Ben görmüyor musun? Ha gördüm.
Cesur dayı mı geldi? Büyük dayı.
Dayı geldi. Ben de
İnemedim buradan. <laughs> Başta biraz şey yapar. Sonra alışır.
Merhaba Ezgi. Şu restoran, şura yanında böyle plaj, orası hep belediyenin oraları. Hani şey
Önceden. Gerçi dünya turunu da.
sağ tarafta. Sağ.
Sen önden git istersen aynı.
Yani
Çok güzel esintili ama.
ya artistler bak çok.
Cesur, nereye geldin sen? Hoş bulduk.
Biri atlıyor. Atlar.
Atlarım herhalde de dur video çekme şeyiyle.
Ezgi. İçeri düşsen ne gülerim.
<laughs> Kamerayla düşüyormuşum. Çok güzel.
Değil mi? Sen gemiye mi bindin Cesur?
<laughs> Geliyorum.
Hoş geldiniz işte burası.
Gideceğim seni de.
İşte tavanda bizim pencere.
Evet, bizimki gibi.
Ha. Böyle geri inemedim de.
Burası, şurası yatak odası.
Çok güzel ya.
Baş kamerası.
Çok geniş yani otururken böyle çok rahat.
Geniş geniş. Kaç? 4 metre falan var değil mi? 3.75.
Baksana tezgah
Eni mi?
Yani?
ne kadar geniş.
3.70 falan.
Halil şeyi söylüyordu.
Ha bak aynı benim dediğimden bak.
Ocaklar böyle hareket eden değil mi?
Tabii tabii.
Hareket ettikçe bu şey gimbal gibi gimbal.
Hareketli. Bak şöyle şey yap.
Bak salla. Ha.
Bunu nasıl alacağız?
Hiç şey olmuyor.
Yani dökülmüyor çay mesela olsa da.
Dökülmüyor. Hiçbir şey olmuyor.
Aa, çok ilginç. Ben bunu hiç bilmiyordum.
Var.
Ha şu mu?
Evet.
Aa, öyle mi?
O derinlemesine.
Evet.
Her şeye şaşırmam, evet.
O büyük.
İşte arka kamerada şimdilik eşyalar var. Şu merdivenin arkasında motor var.
Evet.
Şurada işte banyo, tuvalet. Şurası baş kamera. Öyle yani.
Çık hadi.
Çok güzel, güle güle oturun.
Güle güle oturun valla.
Sağ olun,
<laughs>
Güle güle kullanın.
teşekkürler. Şurada freni var.
Aa, arkasında bir şey çeviriyor çocuk.
Bunu
Fren nerede?
şu fren. Belki onu yanlış kullandığım için beceremedim.
İyi.
Cunda Adası. Şu da Lale Adası ama oradan zaten Cunda'ya gidiliyor.
Aa, Cunda mı? Bu Cunda Adası. Buradan görünen. Dayım bizi kahvaltıya getirdi buraya. Cunda manzaralı. Oh, burada rüzgar olması beni çok mutlu etti. Yani sıcak ama rüzgardan dolayı sıcak çok etkilemiyor.
Nohut mayasından yapılıyormuş ekmeği, özel Ayvalık tostu. Bir de makinenin böyle bir aparat var. Tam kapanmıyor yani.
He, anladım, evet.
Ezilmiyor tost.
Biz yapsak dümdüz olur ya.
Salça sürmüşler.
Aç bakalım.
Kaça çıktınız?
Her zamanki gibi sevdiklerimle bir aradayken video çekmekte zorlanıyorum. Çünkü zaten yılda birkaç gün görüşüyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Cesur da olunca kamerayı elime almak benim için bayağı bir zor oluyor. Şimdi Cesur herkesi kedi sevmeye götürdü. <laughs> Ben teknede yalnız kaldım. Şimdi gelirler herhalde. Bir yere gideceğiz gezmeye. Adını unuttum. Birazdan gidince söylerim daha sonra da. Yemek için bir rezervasyon yaptırmış Kezban abla. Oraya geçeceğiz. Hepsini kedi sevmeye götürdü.
Herkes
Geldiler. Kezban ablayı da götürdü. Gel gel diye bağırıyor.
ne?
Bugün Cunda Adası'na gitmedik. Adaya sabah kendimiz gidelim diye düşündük. Çünkü dayımlar zaten kaç kere gitmişler. Hani böyle her gelen misafirle tekrar tekrar gidince sıcakta çok da keyifli olmuyordur onlar için. Çok rüzgarlı bu arada, sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum. Ama sanırım esinti olmasa da burada durulmaz sıcaktan. Rüzgar olunca açılamadık tabii. Açılabilseydik Bozcaada'ya bile götürecekti aslında bizi. Güzel olacaktı. Ama rüzgar olunca riskli tabii. Şimdi Macaron'a gezmeye gidiyoruz. Macaron şeyin bölgenin adı mı? Neyin adı?
İşte böyle bir Macaron mahallesi gibi bir yer var.
Ama mahalle.
İşte Macaron muhallebicisi, Macaron pastanesi falan öyle bir yer.
Anladım. Hiç duymamıştım Ayvalık'ta Macaron. İlk defa duydum.
Macaron diye bir ot varmış, onun ismiymiş. Biz de araştırdık da öyle ya. Kışın gelseydiniz bir de kaynar var burada. Böyle kırmızı bir içecek. Yazın yok ama.
Şerbet gibidir, değil mi?
Yani böyle işte tarçınlı falan.
Geldim baba.
Baharat.
Bisikletin geldi.
Heh. Nasıl oluyor?
Dayı oturturacaksın normal düz. Hiç renklendi.
Evet.
Az kaldı ama batınca rahatlarız.
Marinadan çıktık. Şöyle bir manzara var karşımızda. Çok güzel kayıklar. Çanakkale'ye de benzettim ben biraz. Böyle sokaklara bayılıyorum. Eski Rum evleri.
Şu kurabiyelerden alıyoruz. Damla sakızlı. Burası tarihi Macaron fırınıymış. Çok güzel değil mi sokak? Ben böyle nostaljik yerleri çok seviyorum. Çok komik çıktım biraz önce.
Ben mi?
<laughs> Kamerayla böyle. Seni teğet geçtim de şöyle oldu.
Ben mi? Çok sıcak ya.
<laughs>
Bayılacaksın ya.
Buranın da lor tatlısı meşhurmuş. Şimdi onun tadına bakacağız. Yemeğe de gideceğiz ama o yüzden böyle bir tane yiyelim dedik tadımlık. Ama bayağı bir sıra var. Burası çok kalabalık. Anneciğim iyi misin? Yanmış yanakların güneşten.
Lor tatlısı ve sakızlı dondurma.
Lor tatlısı üstüne de sakızlı dondurma. O kadar beğendik ki saniyesinde yemişiz. <laughs> O kadar hızlı yedik ki keşke dedi dayım sizi yerken çekseydim. Gerçekten çok güzeldi, bayıldım. Şimdi şurada bir Ayvalık yazısı var. Orada da bir fotoğraf çekeceğiz. Sonra gölgeden dönmeye çalışacağız çünkü güneş çok yakıyor. Küçük bir Ayvalık turu yaptık ve çok sevdim. Güneş yakıcı olmasa burada sanırım böyle yaz bitiminde el ayak çekilince takılmak çok güzeldir. Dayımlar şimdi onu yaşayacaklar burada. Dayım Ayvalık'ta çalışıyor çünkü. Ve tekneden gidip <laughs> gelecekler okula. Değişik bir yaşantıları olacak bu sene. İkisi de öğretmen. Bence çok güzel. Şans eseri Mert'le Ruken de Kars'taki arkadaşlarımız Ayvalık'talarmış. Hiç sözleşmemiştik ama onların yazlığı olduğu için buraya gelmişler. Şimdi de Marina'ya yanımıza geliyorlar. Çok mutlu olduk, onlarla da görüşeceğiz. Şimdi yemek yedik. Tekneye dönüyoruz çay içmek için. Sonra da onlarla karavana geçeriz. Dolu dolu bir gün oldu.
<laughs> Ne zaman fark edeceksin acaba dedim. Ah, kuş oldu. Kuş oldu. Aa, uçuyor dayı. Ya çekmesene elini lütfen ya. Hatıra hatıra.
Ertesi günden selamlar. Bugün Ayvalık Küçükköy'e geldik gezmeye.
Sıfırlamamış önceden şu an. Teker bakımı dediği kilometresi sadece dolduğunda o yazar.
Çok tatlı bir yer burası da. Dünkü yerden biraz daha sakin.
Bir şey değil.
Dün akşam da arkadaşlarımız gelmişti. Mert'le Ruken teknede biraz oturduk.
Ha, tekeri normal bakım.
Sonra karavana geçtik. Karavanın önünde vakit geçirdik. Bayağı gece 2'ye kadar sohbet ettik.
Normal bakım
Çok güzeldi. O yüzden yine her zamanki gibi kamerayı elime alamamıştım.
Teker bakımı dediğim bir şey değil.
Bugün de yine onlarla planımız var. Cunda'ya gitmedik daha. O yüzden bu akşam Mert, Ruken, ben, Halil, Cesur Cunda'da bir akşam yemeği yiyelim dedik. Hem de orayı görmüş olalım. Cesur bu yaz dondurmayla tanıştı.
Tabii.
Çok feci. Neyse üstünü değiştiririm onunla. Biraz önce de tadımlık boşnak mantısı denedik. Çok güzeldi. Yemeğe gideceğimiz için fazla yemedik ama yemek planımız olmasaydı ben direkt boşnak mantısını akşam yemeği olarak yerdim. Çok beğendim. Burası da böyle köy meydanı gibi.
Sakızlı zaten bak damla bademli, limonlu.
Evet, damla sakızlar güzel olur.
Cesur sen nasıl korkuyorsun? Kork bakayım bir yüz ifadeni. Kork. Gülme yap, gülme. Nasıl gülersin? O zaman sen üşüyorsun şimdi, hava çok soğuk. Aferin sana. O zaman hava çok sıcak. Nasıl yapacaksın? Evet. Şaşır bir de. Nasıl şaşırırsın?
Ağlamayı biliyor musun?
Ağlamayı nasıl yaparsın? Ağla bakayım, ağla. Ağla, bebekler nasıl ağlıyor bir bakayım.
Utangaç oldu.
Ağla bir. Nasıl? Sarılarak ağlıyor.
O kadar.
Trakofteri iki çeşit peynirle yapılan bir ezme. İçinde ızgara acı yeşil biber var. Şımarık günlük taze 7 çeşit yeşillikle yapılıyor. Nar ekşisi baharatla. Midilli usulü uskumru, isli uskumru ile yapılan bir salata. Focaccia ekmeği bir İtalyan ekmeğidir.
Çok
Çok teşekkür
Afiyet olsun.
teşekkür ederiz.
ederiz, sağ olun.
Sağ olun. Rica ederim. Diğer siparişleriniz piştikçe geliyor. Tamam.
Tamam, sağ olun. Uskumru dedi.
Ne usulü dedi?
Ne usulü? Acı biberli dedi.
Cesur'a şunu verebilirim belki.
Değil mi buna?
Ben bir tadına.
Oğlum birine acı biberli dedi, evet.
Sert ya. Eski. Evet, duygularınızı alayım. Kars'tan sonra Cunda'da buluştuk.
En doğudan en batıya.
Evet. İlk defa Kars'tan başka bir şehirde.
Ne diyebilirim ki, çok güzel bir mekandayız ve mutluyuz.
Cesur, sen de mutlu musun? Ne oldu gözlerine? Gözlere bak aşkım.
Ne yapıyor?
<laughs>
Utandın mı?
Küçük köyden bir koşturma halinde karavana gittik. Kombin değişikliği, Cunda'ya geldik. Tamam, ayran alacağız sana, ayran alacağız.
Kanka valla ben içinde soğan var galiba içinde.
Sürekli bir oradayız bir buradayız çünkü araları asla çekemiyorum.
Karamelize soğan var ya.
Yerlere yetişme telaşındayız.
Soğan ver, ne der evde kalır.
Cunda'ya bayıldık. Geç geldiğimiz için pişman olduk. Yarın gitmeyi düşünüyorduk.
Balığı bak kıza da.
Vazgeçtik. Cunda'ya gelmeyi düşünüyoruz daha da. Bakalım plan değişikliği olacak gibi. Evde. Benim kamera
Sen onu YouTube'a attın mı? Benim haberim yok. Ben küçük videoyu gördüm.
Gitmiyor, bırakmıyor çocuk ya.
Cunda'da da bulduk birbirimizi.
Dur dur.
Harika bir sofra.
Sen ne yapıyorsun?
Ya bir fotoğraf paylaşsana, millet ne başlamış.
Bunlar da Erkolar. Erkolar grubu.
Bırakmıyor beni kanka.
Yemeğimizi yedik, dondurmamızı yedik. Sonra Mert'le Halil kokoreç yiyelim dediler. Kokoreci yiyip kalktılar. Aynı mekana Seda Bakan oturdu. Çünkü şu anda Cunda Adası'nda Zeytin Ağacı'nın 3. sezonu çekiliyor. Burada olduklarını biliyordum. Hatta Halil'e ne zamandır diyordum Cunda'ya gidince acaba karşılaşır mıyız? İşte Tuğba Büyüküstün de burada, diğer oyuncular da. Şansımıza nasıl denk geldi aynı mekanda, böyle arada bir mekan bir de. Çok mutlu olduk. Hemen gittik, bir fotoğraf çekinebilir miyiz dedik. Kırmadı bizi. Fotoğraf çekindik. Buraya eklerim. Çok mutlu olduk karşılaştığımız için, çok tatlı. Ekrandan daha güzel. Aa, valla bugün şanslı günümüzdeyiz.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Şimdi biz Ayvalık'ta karavanımızı koyduğumuz yere geldik. Halil yatağı toparlayacak. Cesur'u yatırmak için ben de arabada bekliyorum. Biz de yorulduk, yatar dinleniriz. Yarın yine Mertlerle bir planımız var. Mertlerin burada Sarımsak'ta yazlıkları var. İşte orada bir deniz planı yapalım dedik. Arkasından karavanı Cunda'ya çekmeyi planladık. Orada yine akşam birlikte vakit geçireceğiz. Bakalım bir değişiklik olmazsa yarın da böyle olacak. Çok dolu dolu geçiyor Ayvalık tatilimiz. İyi ki gelmişiz buraya. Hem dayımlarla çok güzel vakit geçirdik teknede, gezmelerde. Hem de arkadaşlarımızla denk gelmiş olmamız bizi çok mutlu etti. Kars'tan ayrılırken uzun süre görüşemeyeceğimizi düşünmüştük ama çok güzel denk geldi. Kısa sürede böyle birlikte tatil yapmış olduk. Güzel oldu. Şimdilik iyi geceler. Sonra tekrar görüşürüz.
Köksal amca.
<laughs>
Merhabalar, geçmiş olsun ya.
Şimdi Mertlere geldik kahvaltı ettikten sonra. Hoş bulduk. <laughs>
Burada para. Kalsın orada, tamam, bitti. Kenar köşeye çekiliyor, gidiyor.
Tekrar Cunda'dan selamlar. Bu sefer karavanımızla geldik. Dün o kadar beğenmiştik ki burada kesin kalmamız lazım demiştik. Bugün Mertlerin yazlıkta vakit geçirdik sabahtan sonra da hep beraber karavanı taktık, karavanın arkasına geldik. Buralar inanılmaz tatlı, çok güzel. Şunlara bakın. Çok seviyorum böyle ada havasını, adadaki evleri çok seviyorum.
Çok durgun, çok sakin denizin kenarı. Burası bizim karavanımızı koyduğumuz yer. Video biliyorum yine bölük pörçük oldu ama şöyle açıklayabilirim bunu. Dün işte arkadaşlarımıza dolaşıyorduk yine Cunda'nın içinde. İşte hem Cesur'un acıkması, arkadaşlarımızla sohbet etmemiz, dolaşmamız ve aynı anda video çekmeye çalışmak çok anı yaşayamayacağımı gösterdi bana. Bunu fark ettiğim anda kamerayı kaldırdım ben de. Aslında çok güzel yemekler yedik, çok güzel tatlılar yedik, vakit geçirdik, dolaştık ama hepsini aynı anda yürütemeyecektim ve anı yaşamam daha iyi bir seçenekti. O yüzden dün böyle yarıda kesmiş oldum. Bugün arkadaşlarımız yok. Onlar dün akşam gittiler. Karavanda serin serin uyuduk. Sadece yediğim şeylerden bir şey dokundu sanırım. Dün gece biraz rahatsızlandım ama şimdi iyiyim. Sabah da çıktık. Çok güzel bir pizza yedik. Cunda sokaklarında dolaştık. Halil denize girdi. Karavanda vakit geçirdik akşam saatlerine kadar, öğlen döndükten sonra. Şimdi tekrar çıktık akşam yemeği için. Bakalım bugün ne yiyeceğiz? Dün çok güzel bir ev yapımı makarna yemiştik. Daha sonrasında da tatlı bir kafeye gitmiştik böyle. Şimdi yine gezeceğiz, dolaşacağız gözümüze ne çarparsa. Öyle dedik ki hani sakin sakin yaşayalım tatili gitmeden bir iki gün daha. Canımızın istediği gibi canımızın istediğini yiyelim. Saat kısıtlama sorunumuz olmasın. İstediğimiz gibi davranalım. Sadece Cesur'un öğle uykusunu yaptırmak için özen gösteriyoruz. Ondan mahrum bırakmamaya çalışıyoruz. Çünkü etkiliyor çocuğu, yani huysuz oluyor, dayanamıyor tabii ki de. İşte onu da dinlendirerek gezintimize devam ediyoruz. Cunda çok güzel, yani şu anda çok huzurluyum. Buraya aşık olduk biz. Belki böyle sezon dışında bile gelebiliriz. Vaktimiz olursa çok güzel olur. Neyse çok konuşmayayım. Sizi Cunda sokaklarında dolaştırayım. İlk olarak geçen gün Seda Bakan'la karşılaştığımız kokoreççiye geldik. Çamdibi kokoreç. Halil uykuluk yemek istiyordu. Onun için geldik. Önce o istediğini yiyecek. Sonra ben bir şey seçeceğim. Şimdi Karadeniz Pastanesi'ne geldik. Biraz önce balık ekmek yedim ama çok beğenemedim onu. Şimdi tekrar lor tatlısı yiyoruz. Ayvalık'ta yemiştik. Dayım almıştı. Bence çok güzel. Yanında sakızlı dondurma efsane. Burası o kadar kalabalık ki. Biz şu anda limandan yürüyelim dedik. Çünkü bisiklet Arnavut kaldırımında gitmekten mahvoldu. Cesur biraz huysuz sanırım, uykusu geldi. Şöyle yavaştan karavana doğru gideceğiz sanırım. Karavana geldik. Bir çay demleyelim. Cesur uyusun. Onu kaç gecedir yoruyoruz geç saatlere kadar. Yine çok erken değil şu an ama o uyusun, dinlensin. Biz de çayımızı içip dinleyelim burada.
Aslan mısın sen? Ben de yılanım.
<laughs>
Kedim benim, kedim, kedim. Benim kedim.
Bu videoyu editlemeden önce tatilde hiç güzel video çekemedim diye üzülüyordum. Hatta koymasam mı diye bile düşünmüştüm. Ama bitirdikten sonra o kadar hoşuma gitti ki anı biriktirmeyi zaten çok seviyorum. Bence çok tatlı anılarla dolu güzel bir Ayvalık Cunda videosu olmuş. Umarım siz de severek izlemişsinizdir. Biz artık yeni şehrimize, yeni evimize dönüyoruz. Yeni hayatımıza da şahitlik etmek isterseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.